Bugün açılışını yaptığımız tesisimizde TUSAŞ'ın birçok programa destek vermek üzere mühendislik faaliyetleri ve teknolojik araştırmalar gerçekleştirilecek. Öncelikli olarak havacılık yapısalları geliştirmesi alanında çalışmalar yürütülecektir. TUSAŞ firmamız tarafından organize edilen ve bugün açılışı yapılacak olan havacılık yapısalları üretim tesisinde uçak, İHA ve helikopter parçaları üretilecektir. Buradaki tesisimize ilaveten ikinci aşamada havaalanı bitişiğinde daha büyük bir üretim tesisi kurmayı ve bu tesisi ise dört yıl içinde tamamlamayı hedefliyoruz. TUSAŞ Kahramankazan tesislerinde ortalama dört ay eğitim alan depremzede vatandaşlarımız göreve başladılar. Yıl sonu itibariyle tesisimizdeki istihdam sayısının elliye ulaşmasını planlıyoruz.
Bayrağımızı yeryüzünde ve gök kubbe altında her daim güçlü ve kuvvetli bir şekilde dalgalandır.